Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Öykü Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yogaya yeni başlayanlar için baş duruşuna giden yollardan, baş duruşu için çalışma tekniklerinden ve baş duruşundaki hizalanma kurallarından bahsetmek istediğim bir video ile karşınızdayım. Hazır olduğunuz zaman matımızın üzerinde buluşalım. Bugün ben matımın kısa kenarını duvar kenarına çekerek başladım arkadaşlar. Size de aynı şekilde yerleşmenizi tavsiye ederim. Eğer benimle beraber videoyu uygulayacaksanız. Ama sadece izlemeyi de tercih edebilirsiniz. Çünkü bugünkü bir akış değil. Videonun başında söylediğim gibi baş duruşundaki hizalanma kurallarından ve yeni başlayanlar için birazcık fikir verici olabileceğini düşündüğüm e, ipuçlarından, çalışma yöntemlerinden bahsedeceğim. Yeni başladıysanız eğer baş duruşunu çalışmaya mutlaka ve mutlaka arkanıza bir duvar desteği alarak çalışmanızı öneririm. Ön kollarımı ve dirseklerimi, dirseklerim omuzlarımın altında kalacak şekilde bütün ters duruşlar ve bütün kol dengesi duruşları için kural bir budur. Dirsekler her daim omuzların altında kalacak. Ön kollarımı yere yerleştirip el parmaklarını birbirine öreceğim. Başımın tam tepesini, alnımı değil, başımın arkasını değil, tam tepesini mata yerleştirip avuçlarımla başımı arkadan desteklemeyi düşüneceğim. Sonrasında ayak parmaklarını takıp dizlerimi yerden kaldırdığım anda dirseklerimle yeri güçlü bir şekilde kendimden uzaklaştırmak ister gibi iteceğim ki başıma, boynuma minimum ağırlık bırakabileyim. Elbette ki başımın, boynum, başımın tepesinde ve başımda e, bir miktar ağırlık hissetmek normal ama bunu yüzdeye vuracak olursak yüzde yirmi otuz kadar bir ağırlık başın tepesinde, geri kalanını kollarımızda ve korumuzda, merkez bölgemizde hissetmemiz ve toplamamız gerekiyor. Dolayısıyla eğer çok yanlış giden bir şeyler olduğunu hissediyorsan ya da iyi hissettirmiyorsa, hoşuna gitmeyen hisler oluşuyorsa duruştan yavaşça çıkmanı öneririm. Geldim tekrar. İlk defa denediğimi farz ediyorum. Ön kollarımı yerleştirdim. El parmaklarını birbirine ördüm. Başımın tepesini yere bıraktım. Ve ayak parmaklarını takıp dizleri yerden kaldırdığım anda dirseklerimle yeri kendimden uzaklaştırmak ister gibi itmeye başlıyorum. Bu noktada belki ayaklarımı bir iki adım daha öne doğru yürütebilirim. Bacak arkasının esnekliğine bağlı olarak topuklar yere gelebilir ya da dizler istediğin kadar bükülü kalabilir. Önemli değil dizlerin bükük olup olmaması. Ayakları yürütünce dirseklerime doğru, dirseklerimle yeri itmeye devam ediyorum. Burada kalabilirsiniz. Eğer dediğim gibi çok yeniyseniz baş duruşunu pratiğinize katmakta, her gün pratiğinizin sonuna e, bu duruşu, şu anda atacağım sayıları ve setleri ama üç çarpı tutabildiğiniz kadar maksimum tutuşunuz olarak pratiğinizin sonuna ekleyebilirsiniz.
Özellikle ters duruşlar için ya da başarmak istediğimiz, yapmak istediğimiz diğer duruşlar için önemli bir nokta arkadaşlar, bunları her gün pratik etmek. Haftada bir iki kere pratikle e, herhangi bir duruşu birazcık daha ileriye taşıyamadığınızı belki şimdiye kadar fark etmişsinizdir. Dolayısıyla işin sırlarından biri her gün süresi fark etmeksizin o gün ne kadar müsaitliğimiz varsa ama beş on dakika bile olsa her gün matımızın üzerine gelerek bunu pratik etmek ve bunu kas hafızasına bu şekilde yavaş yavaş işlemek. Sonrasında ikinci olarak geldim, dirseklerimi yerleştirdim, ayak parmaklarımı yere takıp dizlerimi yerden kaldırdıktan sonra duvar arkamda, yerde kalan bacağımdan güç alacağım. Şimdi sağ topuğumu, sağ bacağımı yukarıya doğru göndermeyi düşünüyorum. Sol dizimi büküp sol ayağımla yere iterek sağ topuğumu duvara doğru gönderiyorum. Yerde kalan bacağımdan güç alıyorum, itiyorum yeri. Bu iki, bu üç. Dediğim gibi her gün çalışmak kadar bu duruşlara planlı programlı bir çalışma yapmak da mühim arkadaşlar. Dolayısıyla o gün bugün baş duruşu çalışacağım. İşte üç çarpı e, tutabildiğim kadar ayaklarımı yerde tutmayı düşüneceğim. üç çarpı on sağ bacakla, üç çarpı on sol bacakla duvara sıçramayı düşüneceğim gibi. Baş duruşuna kalkışın bütün diğer duruşlara olduğu gibi çeşitli yöntemleri var. Bacaklarımızdan birini yukarıya atarak kalkmak bunlardan biri. Ee, yalnız bunu daha kontrollü hale getirmek için, çünkü arkamızda duvar varken o kadar da mühim değil nasıl kalktığımız, nasıl olsa duvar bizi yakalıyor ama odanın ortasında pratik etmeye başladığımızda tek bacakla yukarıya doğru sıçramak birazcık korkutucu oluyor. Çünkü hızımızı alamazsak ya da yukarıda yakalayamazsak kendimizi geriye düşmek e, hepimiz için elbette birazcık korkutucu oluyor. Bu noktada bir tane blokla çalışmanızı tavsiye ederim. Yine duvar kenarında. Geliyorum duvar kenarına. Bloğu önce sağ bacağımla başlayacağım. Sağ uyluğumla karnım arasına tam kasığımın olduğu noktaya sıkıştıracağım ve tekrar ellerimi örerek ön kollarımı yere yerleştireceğim. Yukarıya gönderdiğim bacağı bir gaz pedalı vazifesi görecek, e, göreceğini düşünecek olursam, yerde kalan bacağımın da bir fren pedalı vazifesi gördüğünü düşüneceğim. Bloğu burada sıkıştırmayı düşünmek, bloğu düşürmemeye çalışmak e, bu gaz fren e, dengesini iyi ayarlayacaktır diye düşünüyorum. Geldim tekrar. Ön kollarımı yere yerleştirdim. Başımın tepesi yere. Yukarıya sol topuğumu gönderiyorum ama bloğu hala sıkıştırmaya devam ediyorum. Bloğu hiç düşürmemeyi düşünürsem eğer daha kontrollü kalkabildiğimi fark ederim zaman içerisinde. Tekrar gösteriyorum. Sol topuğumu yukarıya doğru atarken sağ bacağımı, sağ uyluğumu kasığıma yakın tutmayı düşünerek bloğu hala sıkıştırıyorum. Belki sağ dizimi büküp sağ topuğu kalçaya doğru çekebilirim. Bu benim yukarıya doğru daha kontrollü bir şekilde sıçramamı sağlayacaktır.
Elbette bütün ters duruşlarda olduğu gibi core gücü, yani merkez bölge gücü bizim yukarıya kalkmamızda, ayaklarımızı yerden kesip yukarıya atmamıza çok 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 önemli bir nokta. Dolayısıyla e, pratiğinizi haftada dört beş gün en azından e, pratiğinizin başına ya da sonuna on on beş dakikalık core güçlendirme e, çalışmaları eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü core biliyorsunuz diğer videolarımda da söylemişliğim vardı. Sadece karın bölgesi değil, diz kapağından göğüs kafesine kadar gövdenin önü, yanı, arkası hepsi core'a dahil ve ters duruşlarda e, vücudun altı ile üstünü birbirine bağlayan bir köprü olarak da düşünebilirsiniz. O köprü kuvvetli olmazsa maalesef ayaklar yukarıya kalkmakta çok zorluk çekiyor ya da yukarıya kalktığımızda istediğimiz kadar tutamıyoruz duruşu. Şimdi core gücümüzün zamanla geliştiğini varsayacak olursak kalkışlardan, kalkış yöntemlerinden bir diğeri de bacakları teker teker atmadan sonra dizlerimi karnıma çekerek, topuklarımı da kalçalarıma mıknatıslayarak daha kontrollü bir kalkış bulmayı düşüneceğim. Bu dediğim gibi birazcık daha orta seviye ve daha fazla core gücü istiyor ama bunu pratik etmek, bu şekilde daha kontrollü kalkabilmek, odanın ortasında denediğimizde de geriye doğru kontrolsüzce düşüş riskimizi epey düşürüyor. Daha fazla güç kazandırıyor bize. Bunu çalışmayı da düşünebilirsiniz. Yine yerleştirdim dirseklerimi, ön kollarımı yere, başımın tepesi yere. Dizlerimi yerden kaldırdım. Ayaklarımı yürüttüm dirseklerime doğru. Bir topuğumu kalçaya doğru çekip, ama bakın dizimi göğsümden ayırmıyorum. Dizim göğsüme yakın, uyluğumu göğüs kafesine mıknatıslıyorum. Sırtımı hafifçe bir kedi sırtı gibi yuvarlamayı düşünüyorum. Dirseklerim her daim yeri itiyor ve yerde kalan ayak parmağında hafifleyebildiğim kadar hafiflemeyi düşünüyorum. Bunu da sağ topuğumu çekip otuz saniye duracağım. Sonra sol topuğumu çekip otuz saniye duracağım. Bunu üç set olarak tekrarlayacağım şekil, e, şeklinde programınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında zaten zaman içerisinde bunlar elbette bir günde birkaç günde olan şeyler değil. Uzun süren pratikler, uzun süren saatler, günler, aylar isteyen şeyler. Dolayısıyla düzenli çalışmaya devam etmenizi öneririm. Geldim tekrar başımın tepesine. Yürüttüm ayaklarımı. Sağ topuğumu çekiyorum kalçaya doğru. Sağ ayak parmaklarını point yapıyorum. Dizim göğsümde. Sol ayak parmaklarını iyice hafiflemeyi düşünüyorum. Bunu yeteri kadar pratik ettiğinizde bir gün zaten sol topuğunuzun da kalçaya doğru geldiğini fark edersiniz. Bakın bu noktada dizlerimi göğsümden ayırmak değil hemen hedefim. Uyluklarım göğüs kafesime yakın. Burada gerekli core gücünü Toplamayı düşünüyorum. Dirseklerimle yeri itmeye devam ediyorum. Emin olun göründüğü kadar kolay değil bu şekilde uylukları göğüs kafesine yakın tutmak ama zaman içerisinde geliştiğinizi, o gücü topladığınızı göreceksiniz. Sonrasında ayakların her ikisini de yerden çektikten sonra güçlü bir şekilde yine dirseklerimle yeri itmeye devam ederek dizleri göğüsten ayırmayı ve yavaşça bacakları yukarıya doğru uzatmayı düşünebilirim. Ayak parmaklarım point, duruşa girdikten sonra da iç bacaklarımın arasında bir bozuk para sıkıştırıyormuşum gibi iç bacakları birbirine doğru sıkmaya, göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çekmeye devam ediyorum. Bütün ters duruşlarda anahtar bir cümle var bana göre arkadaşlar. Olabildiğiniz en uzun halinizi olmayı düşünün. Bunu düşünmek duruşun içinde yeri itip ayak parmaklarıyla tavana doğru uzamayı gerektiriyor ve her şey, bütün enerji merkeze doğru toplanıyor. Biraz önce söylemeyi unuttuğumu fark ettim şimdi. Tek bacakla yukarıya doğru sıçradığımızda diğeri de geldi diyelim. Topukların her ikisi de duvarda. Bu noktada teker teker ayırmayı düşünebiliriz topukları duvardan. Dengemizi bulduğumuza inandığımız bir nokta olursa diğerini de getirip yine olabildiğim en uzun öykü olmayı düşünüyorum. Ayak parmaklarından tavana doğru uzuyorum. Göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çekiyorum. İç bacaklarım aktif. Tek iki bacağımı tek bacak haline getirmeyi düşünüyorum. Ve sonrasında yavaşça iniyorum. <clears throat> Kalkışlardan ikincisi bu. Dizleri göğse çekerek kalkmak. Bir üçüncü versiyonu da pike press versiyonu dediğimiz her iki bacağı dümdüz bir şekilde ayaklardan birini bacaklardan birini yukarıya doğru atmadan ayakları kendiliğinden yerden kesmek. Bu genelde ters duruşların en zor kalkma şekli. Ee, diğerlerinden, diğer kalkışlardan birazcık daha fazla core gücü gerektiriyor. Onun için de şöyle gösterebilirim. Tekrar yerleştiriyorum ön kollarımı. Başımın tepesi yere. Ve yürümeye başlıyorum. Bakın bunun için o kadar çok yürümem gerekiyor ki ayaklarımla dirseklerime doğru. Kalçalarıma bakın. Kalçalarım omuzlarımı nasıl geçiyor. Kalçalarım omuzlarımı yeteri kadar geçtiğinde ayaklarım yerden havalanabiliyor zaten. Eğer geçmezse ayaklar hala ağır kalmayı sürdürüyor yerde. Dolayısıyla bu duruş içinde yine üç çarpı maksimum tutuşunuzu bulup kalmayı düşünebilirsiniz pratiğinizin sonuna eklediğiniz çalışmalarınızda. Sonrasında iç bacakları birbirine sıkıp yavaşça yukarıya doğru getirmeyi düşünüyorum. Bu core gücü geliştikçe gelişen bir şey. Dolayısıyla ilk başlarda sadece yürüyebildiğiniz kadar yürüyüp ayaklarınıza, dirseklerinize kalçanın omuzları geçmesine izin verip o noktada ayak parmaklarınıza hafifleyebildiğiniz kadar hafiflemenizi isteyeceğim. Üçüncü versiyonu da bu.
Bu bahsettiğim şekilde kontrollü kalkmak istiyorsanız, kontrollü kalkışları daha çok güçlendirmek ve pratiğinize dahil etmek istiyorsanız arkadaşlar, çalışabileceğiniz bir diğer yöntem de duruşun negatifini çalışmak. Yani duvar kenarında herhangi bir şekilde nasıl kalkabiliyorsanız baş duruşuna kalkıp ondan sonra inişini yavaşlatmayı düşünmek. Diyelim o biraz önce gösterdiğim orta versiyonda olduğu gibi dizleri göğsüme çekerek daha yavaş bir şekilde basmayı mı düşünüyorum? Onun için çalışabileceğim yöntemlerden biri duvar kenarına gelip nasıl kalkabiliyorsam, bacakları atarak kalkabiliyorsam o şekilde kalkıp sonrasında dengemi bulup yukarıda iç bacakları birbirine sıkıyorum. Her daim iki bacağımı tek bacak haline getirmeyi düşünüp yavaşça dizleri göğse doğru çekmeye başlıyorum. Bu inişi özellikle bu noktadan sonra, yarı yoldan sonra inişi ne kadar yavaşlatabilirsem o kadar iyi. Dirseklerimi yere itmeye devam ediyorum. Çünkü bu şekilde yavaş inebilmek demek, özellikle yarı yoldan sonra inişi yavaşlatabilmek demek, çok kısa bir süre sonra aynı şekilde yavaşça yerden kalkabilmek anlamına geliyor. Pike press versiyonu için de aynı şey geçerli. Bu sefer duvardan birazcık daha uzak olmayı düşüneceğim, çok yakın olmaktansa. Çünkü dediğim gibi pike press versiyonunda hatırlayın, iki bacağı aynı anda kaldırmayı düşündüğümde kalçaların epey omuzların arkasına doğru gitmesi gerekiyor. Duvara çok yakın olursam kalçalarıma gidecek yer kalmaz. Birazcık daha uzun, uzak durmayı düşünerek tekrar başımı yerleştiriyorum. Herhangi bir şekilde gelip baş duruşuna, sonrasında iki bacağımı yine tek bacak haline getirmeyi düşünüp çok güçlü sıkıyorum bacakları birbirine. Ayaklarım point ve yavaş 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 indiriyorum. Zaten bakın, eğer bu noktada yer çekiminin en kuvvetli olduğu noktada kalabiliyorsanız, o gücünüz varsa ondan sonraki denemelerinizde aynı şekilde yavaşça yerden ayaklarınızı kesebileceğiniz anlamına da gelir bu. Bu yöntemlerle de çalışmayı tercih edebilirsiniz. Benim şu anda aklıma gelenler, paylaşmak istediklerim bunlar. Sizin herhangi bir sorunuz varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Mutlaka cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi her gün pratiğimize dahil etmek önemli. Eğer yapmayı istediğimiz her neyse, süresi fark etmeksizin beş ya da on dakika olsun, her gün o amaç için matın üzerine gelmek önemli. İkincisi, bütün ters duruşlar için merkez bölge gücümüzün, core bölge gücümüzün artması önemli. Bunun için de dediğim gibi haftada dört beş kere en azından on on beş dakikalık core güçlendirme çalışmalarını pratiğinize dahil etmenizi öneririm. Çok teşekkür ediyorum bu videoda bana eşlik ettiğin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.